Kayda al yavrum.
Diğer erkekler vıttır vızlık mıydı bankadaki?
He. Yani böyle ağızlarının suyu akardı bir kız geldiği zaman şey. Bu ağırdı. Oturduğu yerden kalkmazdı. Ben de düşünürdüm yani şunu alsam.
Demek ki bu işten pazarlıklı mıymış?
He, ben işten pazarlıklıydım. Şunu alsam derdim, ben bunu oynatırım derdim.
E.
Ona yani o zaman önümden geliyorlar, geçiyorlar, kur yapıyorlar işte.
He.
Hadi öptüm, bay bay.
E sen o kurlarına nasıl cevap veriyordun anneanne?
Ama dedim, hiç canım, onlar da arkadaş memurdu işte.
E.
Niye aramış Ayfer?
Ama sen konuyu dağıttın şimdi anne.
Ya konuyu bak biz burada videoyu çekiyoruz ya.
Evet.
Olmuyor ama böyle.
Ama dedim. Dedim ki bu adamı alırsam ben bunun hükmü altına girerim dedim.
Hmm.
Anne koyuyorum şimdi, açık koyuyorum.
Açık koy, aman çok koyu koyma.
Tamam. Evet sen
İkisini koyma. Bilemem ikisini işte. Bak şimdi. Tamam.
E.
ekliyorum sana da.
Beni çok güzel yetiştirdi. Bütün işi o öğretti bana.
O da sana demek ki göz
Babam mı?
Evet, bütün işi o öğretti.
koymuş ki, o da sana göz koymuş ki bütün işi sana öğretmiş.
E bütün işi sana öğretti. Sonra ne oldu?
Ben iki aylıktım daha bankada. O şefti, ondan nöbet tutardım. Nöbet tutmak ne demek? Bütün o servisin sorumlusu olacak, cevap verebilecek durumda olacaksın ki telefonun başında seni arayan olursa servisi cevap veresin. İki aylıktım ben.
Hı.
Onun bildiklerini bildim. Öğrendim yani.
Ve sonra abim doğdu yedi aylık evlendikten sonra.
Abo tövbe de. Adanalılar beni öldürürdü. Kapımda beklediler.
E sana mektup yazdı. Sen de dedin ki gel beni iste dedin.
İstersen olur dedim.
Sonra dedem ne yaptı?
Gel. Annesi geldi, kardeşleri geldi. Kaynanam beni görünce oturmuş ağlamış, hem kara hem kuru demiş. Bunun neyine vuruldu da neyine ağlıyor demiş.
Hı.
Ondan sonra o da demiş ki pavyonda kız mı yok, her biri size bir yenge demiş. Ya alırsanız bu ya başkasını almam demiş.
Allah Allah.
Evet.
Sonra annemin de bu çok zoruna gitmiş.
Yani
Sonra başladı kilo almaya, hem kara hem kuru değil. Sonra işte durduramadılar.
Yok kız ben.
<laughs>
Ben niye seni, seni evlendirdiğim zaman da şişman mıydım?
Dur dur konuyu dağıtma, konuyu dağıtma.
Değildim.
Dur sonra ne, ne zaman evlendiniz?
dur şimdi konuyu dağıtma ya.
Hangi tarihte?
altı Haziran bin dokuz yüz elli beş
Nerede evlendiniz?
Adana Demirspor
Tamam da Adana'da nerede?
E, elli, Ahmet de elli beş doğumlu, yedi aylık mıymış?
lokalinde. elli altılı Ahmet elli altılı.
Ha, yedi aylık değil yani.
Ben yedi aylık çocuk doğurmadım. İftira atmayın.
Ahmet dayım nasıl doğdu şimdi? Anlatsana bir sıradan anne.
Ne bileyim nasıl doğdu.
<laughs> Bak bunların hepsi yayınlanacak ha. Tüm çocukların herkes izleyecek bunları.
Hayır, kaynananla oturman zor muydu diye. Öyle bir laf soracağız sonra o video
Kolay olur mu?
Sen kaynananla oturdun mu hiç anneanne? He?
Oturdum tabii.
Bak çekmeyin anlatayım diyecek. <laughs>
Hem de iki buçuk sene.
Abo iki buçuk sene.
Yalan. Aman anne bir otur bir anlatıyorsun on sene gibi.
E yeter zaten. O iki buçuk sene ömrüme yetti zaten Ayfer.
Çekme, çekiyor musun? Çekme.
Yani kayınvalideyle oturmak iyi mi kötü mü?
İyi olur mu hiç oğlum? Ne olursa olsun.
Şimdi Temel Dursun'a sormuş.